Yeni bölümde evin içindeki sessizlik artık daha ağır bir yük gibi hissediliyordu. Herkes kendi içinde farklı bir fırtına yaşıyor ama kimse bunu dile getirmeye cesaret edemiyordu. Yalnızca bakışlar konuşuyor, gözlerdeki kırgınlık ve yüreklerdeki sessiz çığlık her şeyi anlatıyordu. Geçmişin izleri bir türlü silinmiyor, her yeni gün eskisinden daha derin yaralar açıyordu. Bir köşede umut kırıntılarını toplamaya çalışanlar vardı, diğer yanda ise çoktan pes etmiş ve kalbini kapatmış yüzler. Aile bağları artık zincir gibi ağırlaşıyor, özgürlük hayaliyle yanıp tutuşan ruhlar daha da kararıyordu. Konuşmalar yarıda kalıyor, cümleler nefeste düğümleniyor ama kimse o kalın duvarı yıkacak cesur kelimeleri bulamıyordu. Gecenin koynunda her şey daha da büyüyor, karanlık duygular adeta evin içine sızıyordu. Sessizlik artık sadece huzurun değil, korkunun da dili olmuştu. Her adımda gizlenen bir sır, her nefeste saklanan bir acı vardı. İnsanlar birbirine ne kadar yakın görünse de aslında aralarında aşılması güç uçurumlar oluşmuştu.